6 Şubat günü her şey bir anda oldu. Türkiye sanki kötü bir rüyaya uyanmış gibiydi. Toplam 120 bin kilometrelik alanı etkileyen deprem 11 ilimizde yıkıma sebep oldu.
Gün 85 milyon tek yürek, tek bilek olma günüdür.
Bu çağrı yanıtsız kalmadı. Yaşanan felaket milyonları bir araya getirdi, dayanışma ruhu sardı her yanı.
Yaşadığımız acı bizleri birbirimize daha sıkı bağladı. Çünkü umudumuz acımızdan büyük olmalıydı ve hamdolsun öyle de oldu.
Ve o gün en büyük acıyı yaşayan şehirlerimizin başında Kahramanmaraş geliyordu. 7490 bina yıkıldı kentte. AFAD önce geçici barınma merkezleri kurdu, hemen sonra ise kalıcı konutlar için harekete geçti. Hedef toplam 45.809 konut yapmaktı. Edeler Diyarı Kahramanmaraş'ın her noktasında kalıcı konutlar bir bir yükselmeye başladı.
Depremin ardından hayatını kaybedenleri geri getiremeyiz. Ama onun dışındaki tüm kayıpları telafi edecek güce, imkana, dirayete sahibiz demiştik. İşte bu sözümüzü tutmak için gece gündüz çalışıyor, geçici barınmadan kalıcı konutlara tüm dönüşleri hızlı bir şekilde sağlıyoruz.
Ve aradan geçen bir yılda tamamlanan 20 binden fazla kalıcı konut hak sahibi afetzedelerimize verilmeye başlandı. Öyle bir heyecan ki onların yaşadıkları, mutlulukları adeta gözlerinden okunuyor.
Aldım anahtarımı, şimdi evime gidiyorum doğru. Teşekkür ederim herkese.
Bir yıl gibi kısa bir sürede böyle bir yapıya sahip olmamız, konuta sahip olmamız bizim için çok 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 iyidir.
Çok teşekkür ederim devletimize ve milletimize, AFAD'ımıza. Yani herkesin evinin çıkmasını istiyorum gerçekten. Herkes de sevinsin bizler gibi. Bir daha da Rabbim göstermesin.
Konut seferberliği sadece şehir merkezlerinde değil, köylerde de yaşandı. Şimdiye kadar 1849 kalıcı köy konutu tamamlanarak hak sahiplerine verildi ve verilmeye devam ediliyor.
Çok acılar yaşadık. Çok zor günler geçirdik. Ama ki başımızı sokacak bir evimiz oldu. Sıcak yuvamız oldu.
He, iyi tamam, oy kurban olurum. Allah işini rast getirsin.
Acılar paylaşıldıkça umutlar büyüdü. 6 Şubat böylesi büyük bir felaketin üstesinden nasıl gelindiğinin anlatıldığı bir destana dönüştü.
Biz durmayacağız, duraksamayacağız. Son anahtar teslim edilince, hayat normale dönünceye kadar burada deprem bölgesinde olmaya, gece gündüz çalışmaya, sizlerin yanınızda olmaya devam edeceğiz.